Musa peygamber Mısır'da Firavun'un sarayında büyütülmüştü. Kur'an-ı Kerim'de Kasas suresinde bu konu uzun uzun anlatılır. Annesi daha onu doğar doğmaz bir nehre bırakmış ve saraydakiler onu almışlar. Ve daha sonra annesinin saraya gitmesi, onu orada emzirmesi, büyütmesi, yetiştirmesi ve nihayetinde onun İsrailoğullarından olduğu anlaşılıp ve bir kavga hadisesine karışması, orada birisine sahip çıkması, bilmeden, Allah bildirmeden ve zaten şöyle dua ediyor. Kâle Rabbi bimâ en'amte aleyye. Ey benim Rabbim, sen bana peygamberlik nimeti verdin. Felenekûne zahira lil mücrimin. Ben günahkarlara sahip çıkmam, destek olmam zalimlere diyor. Dua ede ede böyle üzgün bir şekilde doğup büyüdüğü Mısır'dan doğduğu, büyüdüğü vatanı aniden çıkmak zorunda kalıyor. Ve Medyen kuyularının olduğu yere geldiğinde orada meşhur kuyular var. Bizim Anadolu'daki akarsular yok. İşte burada insanlar koyunlarını bu kuyulardan suladıklarını, koyun sürülerini suladıklarını görüyor. İki tane de kız çocuğu. Onların babaları da bir peygamber. Orta Doğu'ya ne kadar peygamber düşüyor görüyorsunuz. Onların babaları, İsrailoğulları peygamberleri bunlar. Onlar kenarda böyle süklüm püklüm bekliyorlar. Herkes koyunlarını sulaması gerekiyor ki onlar koyunlarını sulayabilsinler. Musa haksızlığa gelir mi? Dağıtıyor diğerlerini ve önce onları suluyor. Onlar da evlerine gidiyorlar. Babaları soruyor erken gelmelerinin sebebini. Bir genç geldi, bizim koyunlarımızı suladı, diğerlerini bekletti. Gidin onu hemen çağırın diyor babası. Ayetlerde geçiyor bu. Kızlar gittikten sonra aç ve susuz Musa peygamber o çölde günlerce yürümüş ve çıkarılmış oradan. Üzüntüsü bir yana, peygamberlik böyle çilelerle dolu. Açlık bir taraftan, Fekale Rabbi. Tabii ki Medyen kuyularından su içiyor. Fekale Rabbi inni lima enzelte leyye min hayrin fakir. Şu fakire vereceğim bir rızık yok mu Allah'ım diyor kendisi. İsa Aleyhisselam'a da söylüyorlardı İsrailoğulları. Rabbimize bir sofra indirse de biz de senin peygamber olduğunu anlasak falan diyorlardı. Allah indirdi tabii onlara. Ve eğer bundan sonra da inanmazsanız daha önce kimseye azap etmediğim kadar size azap ederim buyurdu orada. Maide suresinde bu. Bu duayı yapmadan önce şöyle dua ediyor Musa peygamber. Kâle Rabbi bimâ en'amte aleyye. Allah'ım sen bana peygamberlik nimeti, nimetler verdin. Dost doğru yolu gösterdin. Felen ekûne zahira lil mücrimin. Allah'ım ben hiç mücrimlere, günahkarlara arka çıkar mıyım? Onlara destek olur muyum? Kavgada destek olmasını istiyor. Ya Musa diyor, bana yardım et diyor. Yardım etmeyince de ifşada bulunuyor. Diyor ki bozguncu bu. Ve bunun üzerine kızlar geri geliyorlar. Babam seni çağırdı diyorlar. Babası bir peygamber. Siz bunu araştıracaksınız. Hangi peygamber? Ve babası geldiğinde bu kızlardan birisiyle seni evlendirmek istiyorum. Bunun karşılığında on yıl, sekiz yıl koyunlarımı çobanlık yapmanı istiyorum. İstersen on yıla tamamlarsın diyor. Ve Musa Aleyhisselam bunu kabul ediyor. Yıllarca orada bu sürüleri, bu koyunları gidiyor. Böyle başlıyor onun peygamberliği. Ondan sonra da onu ne yolculuklar, ne zorluklar bekliyor.